Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Kalbin biraz yorulmuş olabilir. Bazen insan anlatamaz. Bazen kelimeler yetmez. Bazen sadece susmak ister. İşte böyle anlarda Peygamber Efendimiz bize zikri tavsiye etmiştir. Çünkü zikir, kalbin Allah'a yeniden yönelmesidir. Şimdi gel, acele etmeden, başka hiçbir şeyle meşgul olmadan bu kısa ama derin zikirleri benimle birlikte huşu ile okuyalım. Subhanallah. O her türlü eksiklikten uzaktır.
Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah.
Elhamdülillah. Bütün hamd, tüm övgü ona mahsustur.
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah.
Estağfirullah. Bağışlamanı diliyorum Rabbim.
Estağfirullah, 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 estağfirullah.
La ilahe illallah. Senden başka ilah yok. Senden başka dayanak yok.
La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Allah'ım, bu zikirleri okuyan kullarını feraha çıkar, kalplerindeki yükü hafiflet, yerine huzurunu koy. Darlık içinde olanlara genişlik, sıkıntı içinde olanlara çıkış kapısı nasip eyle. Bizi zikrinle diri olan, sana dayanan kullarından eyle. Amin. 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 Ve selam, rahmet ve huzur üzerinize olsun.